Tüm serüvenimiz bir merhabayla başladı arkadaşlar. Ve macera hep devam etti. Hatta Tricirix vardı aramızda.
Ay, bayağı da kirlenmiş ortalık.
Pijamaskeliler. Maşa evlere sığamadı, ağaçların tepelerine çıktı. Bazen de su ve oyuncakları birbirine karıştırıp döndürüp durduk. Bir ara da Selena vardı aramızda.
Gidiyoruz. Selena sürpriz yumurtası ve Kıvılcım sürpriz yumurtası hazırladık.
Ve daha sonra Kral Şakirler katıldı aramıza.
Bir koli sürpriz yumurta. Kaç tane var bunun içerisinde?
On beş tane.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane.
Hele zeytinyağlı dolma hayatımıza epey bir eğlence kattı.
Sen görürsün şimdi. Eyvah, ne yapacak acaba? Kapıyı hızla çarptı. Arabaya bindi. Araba fren yaptı. Bir zeytinyağlı dolma bu kadar büyütülür mü ya?
E herkes gider de Kral Şakirler Survivor'a gitmez mi?
Musluktan akan suyla yüzümü yıkamayı özledim. Dişlerimi fırçalamayı özledim.
Bu toplar ve elektrik süpürgesi de çok eğlenceliydi doğrusu. Sonra konuşan bir kutu vardı. O da geldi aramıza.
Bence bu dolabın içi tam bana göre.
Ve bizimki çok korkunç olmayan Siren Kafa. Herkes kalır da Kral Şakirler karton hapishanede kalmaz mı?
Heh, neyse ki geçti.
Ve daha sonra Kral Şakir blok oyuncakları katıldı bize.
Bugün Kral Şakir oyuncaklarıyla birlikte hoş geldiniz.
Ah bu Tom yok mu Tom?
Bak şimdi terliği fırlatacağım ha.
Karton Ket kaydırak oldu, Tom'un evine kadar girdi. Bunu bile çektik.
İnanmıyorum arkadaşlar. Karton Ket kaydırağa dönüşmüş.
Ve işte karşınızda Squid Game kızı. O da geldi bize.
Yetkililer durum üzerinde çalışmalarına devam ediyor.
Karşınızda yine tüm yaramazlıklarıyla Tom.
Bak bak, yeni şaklabanlıklar yapıyor. Ne şakacı kedi bu ya.
Mavi oyuncak, o da bizdeydi.
İşte gördüğünüz gibi onu düşürdük.
Ve Kral Şakir sihirli kartlar, onlar da çok eğlenceli.
Dört kere beş yirmi, Canan sever bilimi. Bilimi bilimi bilimi. Ay yine ısırdım dilimi.
Yaramaz Tom yine iş başında.
Kim yapıyor bunu?
Tom, Tom'a bakın.
Biz de farkı bul yaptık. Kral Şakir'in her hali olur da TikTok hali olmaz mı?
Ve işte karşınızda dev Kral Şakir.
Bazen de acı yiyip renk değiştirdiler.
Baba, aramıza hoş geldin. Remzi.
Gösterileri de çok havalıydı doğrusu. Gene olsa da gene gitsek. Necati oyunlarda bile lahmacun görüyor.
Hayal mi görüyorum acaba? Hayır.
Ve kutlamalarımız arkadaşlar otuz bin
Ve
kırk bin, kırk bin yüz abone olduk. elli bin, altmış bin, yetmiş bin, doksan bin derken sizlerin desteği ve sevgisiyle yüz bine ulaştık. Hepinize gerçekten çok çok teşekkür ediyoruz. Başarılarımız sizlerle birlikte daim olsun. Hepinizi tek tek kucaklıyoruz ve hepinize tek tek tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Bizle kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.